Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş Salı günü. Her zaman olduğu gibi araştırma müdürümüz Serhan Yenigün'le beraberiz. Serhan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim Mustafa Bey, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. İsterseniz bugün yurt içi piyasalarla ilgili e, görüşlerinizi alarak başlayalım. Borsa İstanbul son dönemde biraz değişik bir dönem yaşıyor. Özellikle e, geçtiğimiz cuma günü yaşanan satışlar sonrasında bazı gelişmeler oldu. Bazı inceleme haberleri geldi. Ne dersiniz, bu tür inceleme haberleri geldiğinde borsa ile ilgili e, tabii gündem biraz daha karmaşık hale geliyor. Etkileri neler olabilir? Yatırımcılar bu dönemde nasıl hareket etmeli, nelere dikkat etmeliler?
Evet, şimdi Cuma günü Borsa İstanbul'da hani ekonomik gerekçelerle pek açıklayamayacağımız, o gün için hatta daha olumlu bir piyasa beklentisi olmasına rağmen bir satış baskısı oluştu ve gün içinde bu satış neden geliyor diye herkes de birbirine sormaya başladı. Orada işte özellikle sosyal medyada yapılan paylaşımlar, bunlarla ilgili bir baskı olduğuna dair yorumlar yapıldı. Akşam saatlerinde piyasa kapandıktan sonra da Sermaye Piyasası Kurulu kurum işlemlerinin inceleneceğini açıkladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yine yalan haber ve söylentilerle ilgili bir soruşturmadan bahsetti, bunu açıkladı. E tabi bunlar Borsa İstanbul'da aslında işlem gören şirketlerin faaliyetleri, finansal performansları, operasyonları ile ilgili konular değil elbette. Burada bizim bakmamız gerekenler işte büyüme var mı? Merkez Bankası faiz indirecek mi? Talep ne durumda? Tüketim ne durumda? Yurt dışı, yurt içi görünüm ekonomik anlamda nasıl? Bunlara bakmamız gerekiyor. Ama bu tip gelişmeler e, tabii ki piyasa üzerinde bir belirsizlik atmosferi oluşturuyor. Bunlar kısa süreli gündemler, geçici gündemlerdir. Dolayısıyla da böyle dönemlerde aslında borsada bir satış baskısı oluştuğu zaman bu bir fırsat da veriyor. Ama şimdi yedi aydır on bini bir türlü aşamayan, zaten zayıf seyreden bir piyasamız var. Birçok yatırımcı mevcut pozisyonlarında durmaya devam ediyorlar. Fakat işte hep söylediğimiz gibi yani sermaye gücü olan, orta vadeli, uzun vadeli düşünen, hisse senedi almanın bir şirkete hissedar olmak, ortak olmak anlamına geldiğini bilerek uzun vadeli bir yatırım ufkuyla hareket eden yatırımcılar açısından bu gerilemeler bir fırsat. Çünkü dediğim gibi şirketler faaliyetlerine devam ediyor. Değerlemelerini olumsuz anlamda etkileyen bir durum yok. Hatta mesela dün işte güven endeksleri açıklandı, beklenti anketleri açıklandı. Bunlar da Şubat ayında yine biraz iyimser görünüm var. Dolayısıyla da Şubat verisiyle beraber bu yılın ilk çeyreği için büyüme tarafında yine olumlu bir görünüm olabileceği yönünde sinyaller alıyoruz. Büyümenin olduğu yerde şirketler büyür, faaliyetleri olumlu ilerler. Bu da değerlemelerini yukarı çeker. Şimdi BIST yüz endeks hedefleri on dört binlerin üstünde. Dolayısıyla da mevcut endeks değerleri yüzde elliye yakın bir endeks bazında potansiyel sunuyor.
Bunu değerlendirmek, bunu düşünerek hareket etmek gerekiyor. Ama volatilitenin yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Tabii ki kısa vadeli alım satımlarla hareket eden yatırımcılar açısından temkinli kalınması, dikkatli olunması, risklerin düşük tutulması gereken bir dönem. Şu süreci atlattıktan sonra biraz daha rahatlayacaktır piyasa.
Yani volatilitenin biraz daha devamını beklediğinizi anlıyorum buradan.
Evet.
Tabii bu on bin seviyesi bizim dediğiniz gibi yaklaşık yedi aydır böyle hep gündemimizde olan bir seviye. Şu andaki görünüme göre teknik seviyelerde destek ve dirençleri nasıl görüyorsunuz?
Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Birkaç teknik görünümde dikkat çeken unsur var. Biri iki yüz günlük üstel hareketli ortalamanın dün altında kapattık. Pandemiden beri, yani iki bin yirmiden bu yana üzerinde kaldığımız önemli bir ortalama. Bir Eylül ayında İran'ın İsrail'i füzelerle vurması sonrasında altına gelmiştik. Bir ay gibi bir süre altında kaldık. Tekrar üzerine çıktık ama onun dışında pandemiden bu yana hiç altına gelmediğimiz bir hareketli ortalamamız önemli. Ayrıca iki bin yirmi üç Mayıs ayından bu yana gelen, ki iki bin yirmi üç Mayıs ayı demek aslında Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi dönem demek. Ve sonrasında bir rally olmuştu zaten Borsa İstanbul'da. Yani dört bin beş yüzlerden işte geldiğimiz seviyelere kadar devam etmiş bir rally. Oradan gelen ana destek civarındayız aynı zamanda. O da dokuz bin dört yüz elliden geçiyor. Dün zaten dokuz bin dört yüz yetmişten oraları test ederek kapandı piyasamız. Dolayısıyla da içinde bulunduğumuz bu dokuz bin beş yüz dokuz bin altı yüz civarı hareketli ortalamaların geçtiği bu seviyeler önemli. Buraların altına az önce söylediğim gibi ben şirketlerin değerlemeleri açısından negatif bir durum olmadığı için çok fazla sarkma beklemem. Eğer olursa da bunun uzun soluklu olmasını beklemem. Kısa süreli olmasını, dolayısıyla aslında bir fırsat sunmasını beklerim. Bu çerçevede hani tam böyle rakamlarla konuşursak dünkü kapanış dokuz bin beş yüz yetmişti. dokuz bin beş yüzün altında test etmiştik ama dokuz bin beş yüz yetmişlerden kapandık. dokuz bin beş yüz elli bir destek. dokuz bin dört yüz elli dokuz bin dört yüz yetmiş civarı yine önemli destek. Buraların altına gelinirse tabii dokuz bin üç yüzler ve sonra artık dokuz binler var. Bunlar biraz daha negatif durum senaryoları. Yani bu değerlemeleri de aşağıya çekecek etkilerin olması durumunda konuşabileceğimiz rakamlar. Direnç olarak da yukarıda dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüz elliler ve ardından da dokuz bin dokuz yüz seksen on bin bandı direnç olarak izlenebilir.
on iki aylık dönem için hedeflerden bahsedelim isterseniz biraz daha detaylı olarak. Aslında bu bahsettiğiniz olası geri çekilmeler bu potansiyel getiri için bir biriktirme dönemine mi işaret ediyor? Ne dersiniz?
Evet, şimdi BIST yüz endeksi için on iki aylık ortalama endeks hedefleri on dört bin iki yüzlerde hala. Sanıyorum bir iki üç haftadır buralardayız. Ocak ayında ilk kez on dört bin ve üstü ortalama endeks hedefleri görmeye başladık.
Şubat ayı itibariyle de geldiğimiz yerde on dört bin iki yüzler. Bu da dünkü kapanışa göre yüzde kırk dokuz civarı bir getiri potansiyeli sunuyor. Kabaca yüzde elli diyelim. Şimdi endeks bazındaki bu potansiyel bile önümüzdeki bir yılda elde edilebilecek mevduat getirisinin hem de enflasyonun, beklenen enflasyonun, hatta geride bıraktığımız enflasyonun üzerinde. Üstelik de bu bir ortalama, yani BIST yüz endeksinin hedefi demek yüz şirketin performansının olası getirilerinin bir ortalaması demek. Dolayısıyla bazı şirketler ortalamanın üzerinde. Yani yüzde ellinin üzerinde getiri potansiyeli sunuyor. yüzde altmış yetmişler var. Bazıları da tabii yüzde otuz kırk civarı potansiyel getiriler sunuyor. İşte endeksin üzerinde potansiyel getiri sunan şirketlerde şu anda beklenen enflasyonun iki katı, hatta üç katına yakın getiri potansiyelleri var. Bugün finans medyasında bazı haberler gördük. Son iki yılda reel getiri anlamında, yani enflasyona göreceli getiri sağlayan şirketlerin sayısı borsadaki şirketlerin yaklaşık üçte biri. Yani üçte ikisi reel anlamda bir şey kazandırmamış. Doğrudur. Doğru hisse seçimi bu anlamda önemli. Bundan hep bahsediyoruz. Hatta geçen haftaki yayında şunu konuşmuştuk hatırlarsınız. İşte BIST yüz endeksi on binlerde ama bizim hisseler altı binde yedi binde diyen çok yatırımcı var. Sayılarla bunu konuşmaya çalıştık. Yani borsadaki hangi şirket ya da kaç şirket bu dönemde gerçekten on binin altında bir performans sergiledi, endekse göre çok geride kaldı. Açıkçası orada BIST yüz için baktığımızda yarı yarıya gibi bir sonuç görüyoruz. Ama borsada beş yüz küsur şirket var. Tamamına baktığımızda az önce paylaştığım çalışmayla aynı kapıya çıkıyor. Yaklaşık üçte ikisi zayıf, üçte biri olumlu. O üçte birlik taraftaki yüzün üstünde yüz yetmişe yakın şirketten bahsediyoruz. Bunlardaki pozisyonların ağırlığını artırmak gerekiyor. Ve önümüzdeki dönemde de bu, buna benzer performans sergileyecek şirketleri bulabilmek gerekiyor. Ama sadece endeks kadar bir performans bile elde etse önümüzdeki bir yılda bir yatırımcı, mevcut hedeflerle konuşuyorum, yine reel anlamda hem mevduatın hem enflasyon üzerinde getiri sağlamış olur eğer fiyatlar bu hedeflere giderse. Şunu da ekleyeyim son olarak. Tabii bunlar teorik hesaplar. Bunlar şirketlerin faaliyetleri üzerinden yapılan tahminler üzerinden bulunan hedefler. Ama fiyatların, yani biraz kağıt üstünde dolayısıyla. Fakat işte fiyatların bu hedeflere gidebilmesi için de şartların izin vermesi gerekiyor. Bunun için her şeyin çok iyi gitmesine gerek yok. Tahmin senaryoları, baz senaryolar genelde ortalama varsayımlar içerir. Yeter ki hani çok negatif haber akışları oluşmasın. Bu hedefler görülür. Ben iki bin yirmi beş yılı içerisinde BIST yüz endeksinin on dört bin liraya doğru yönelme ihtimalini daha çok başındayız yılın. Moraller bozuk, farkındayım. Ama yine de hala yüksek görüyorum. Çünkü bu yılın devamında özellikle büyüme tarafında biraz da Merkez Bankası'nın faiz indirimleriyle beraber destekleyici bir ortam oluşacağını düşünüyorum. Ama işte siyaset önemli bir konu hem içeride hem dışarıda. Başka sosyal meseleler var az önce konuştuğumuz gibi. Bunları nasıl seyredeceğini de tabii görmemiz gerekiyor.
Bahsettiğiniz bu dönem içinde para giriş çıkışları daha da önemli hale geliyor.
Evet.
Hisse seçimleri yaparken önemli bir kriter. Her programda bundan bahsediyorsunuz. Şu anda nasıl gözlemliyorsunuz para giriş çıkışlarını?
Evet, şimdi orada tabii son birkaç gündür bir para çıkışı var. Dün üç yüz elli milyon lira civarındaydı. Cuma günü daha yüksek, yani iki milyar liranın üzerinde yanlış hatırlamıyorsam para çıkışı oldu. Aktif kurumlar bazında. Fakat kümülatif bazda Ocak, Şubat, yani bu yılın başından bu yana baktığımız zaman on bir on iki milyar lira civarı bir para girişi vardı. Bunun yaklaşık üç üç buçuk milyar lirası çıktı son birkaç günde. Dolayısıyla kümülatif bazda hala yüksek, güçlü bir para girişi var. Yani alınan pozisyonların bir miktar belki azaltıldığını, satıldığını görüyoruz ama büyük bölümü hala korunuyor. Dolayısıyla da bu pozisyonların korunması da nedir? Ne demek, ne demektir? İşte uzun vadede bu hedeflere olan inançtan, güvenden kaynaklandığını ben düşünüyorum. Dolayısıyla da hani para girişi son birkaç gündür çıkış görmekle beraber kümülatif bazda hala destekleyici tarafta.
Hisse bazında öne çıkan şirketler var mı para giriş çıkışlarında?
Günlük bazda bankalardan bazen Akbank'ın, bazen Yapı Kredi'nin, bazen İş Bankası'nın öne çıktığını görüyoruz. Ama hani kümülatif para girişinden bahsediyoruz. Fakat şirketler özelinde sürekli olarak para giren şirketler anlamında borsada hani endeks ağırlığı yüksek şirketlerden hangileri var diye baktığımızda çok daha kısıtlı bir şirket sayısıyla karşılaşıyoruz. Aklımda olanlar burada Oyak Çimento dikkat çekiyordu para girişiyle. Zaman zaman Turkcell'i, Türk Telekom'u bu listelerde görüyorum. Aselsan'da yine zaman zaman bu anlamda para girişleri vardı. Ama hani bankalar dışında bir Oyak Çimento hani bugün hala son beş gündür, hatta son on on iki gündür düzenli para giren şirketlerde öne çıkıyor. Aksa'da yine son dönemde bir miktar para girişi dikkat çekiyor. Bunları söyleyeyim.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Şunu ekleyeyim ama Mustafa Bey.
Tabii buyurun.
Biz Tacirler Yatırım web sitemizde, günlük bültenimizde haftalık bazda ya da günlük bazda para giren şirketleri paylaşıyoruz. Artı Tacirler Yatırım müşterileriyle her gün paylaştığımız sesli bültenimizde her gün çok daha detaylı bir şekilde o gün, son birkaç gündür veya son bir haftadır ya da daha uzun bir süredir düzenli, kesintisiz para giren şirketleri detaylı bir şekilde sesli bültenimizde paylaşıyoruz. Bunu da burada hatırlatayım.
Evet, tabii ben de şu bilgiyi vereyim. Tacirler nokta com nokta tr web sitemizde web sitemize üye olan izleyicilerimiz hesap sahibi olmalarına gerek yok Tacirler Yatırım'da. Sadece üye olmaları yeterli. Üye olduklarında kendilerine mail yoluyla bültenlerimiz, raporlarımız e-mail yoluyla kendilerine ulaştırılıyor. Aynı zamanda tabii ki Serhan Bey'in bahsettiği sesli bültenimizde sadece yatırımcılarımıza, yani bizde hesap sahibi olanlara özeldir. Bunu da belirtmiş olalım. İsterseniz tabii buradan biraz da yurt dışına geçelim. Tabii Avrupa'da da son dönemde özellikle seçimler ön planda. Almanya'daki seçimler, tabii Almanya'da Avrupa Birliği'nin öncü ülkelerinden biri olduğu için çok önem arz ediyor. Ne dersiniz? Avrupa borsaları bu aşamada nasıl bir gelişme seyrediyor? Aynı zamanda Ukrayna-Rusya gerginliği savaşı diyelim, o da bir çözüm yolunda gibi gözüküyor.
Evet.
Bunun hem Avrupa'ya hem de Türkiye'de piyasalara, borsalara etkisi nasıl olur?
Şimdi yakın vadeli perspektifte bakarsak aslında üç ayrı pozitif parametre var. Yani destekleyici üç ayrı unsur var Avrupa piyasaları için. Bu nedenle de zaten tarihi zirvelerde rekorlara doymadan hareket ediyorlar. Nedir bunlar? Bir, Almanya'da seçimlerin geride kalması, o belirsizliğin geride kalmış olması. İkincisi Rusya-Ukrayna savaşının artık sona erme sürecine doğru ilerliyor olması. Herkesi mutlu edecek bir sonuç belki olmayacak ama işte Amerika ile Rusya belli ki ciddi bir anlaşmaya varıyor orada ve bu savaş sona erecek. Üçüncüsü de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam ediyor olması. Bunların hepsi yakın vadeli destekleyici etkenler. Önemli oranda da fiyatların içinde olduğunu düşünüyorum ama yine de bir süre daha devam edeceğini de düşünüyorum o destekleyici ortamın. Fakat uzun vadeli baktığımız zaman şimdi Merz e, muhtemelen Almanya'da şansölye olacak. Şimdi Merkel'e göre yani Hristiyan Demokratlar seçimi kazandı. Merkel'in partisi ama Merkel artık yok. Biraz partiyi sağ, sağ kanattan merkeze doğru kaydıran bir isimdi Angela Merkel. Fakat Merz biraz daha tekrar muhafazakar tarafa ya da sağ tarafa partiyi kaydırabilir. Bu Avrupa Birliği'nin lider ülkesinde birliğin durumunun sorgulandığı bir döneme biraz daha yaklaşılması anlamına gelebilir. Nitekim ikinci sandıktan ikinci çıkan parti de Almanya için Alternatif Partisi. O da aşırı sağ kanat olarak göçmen politikası tarafında daha sert söylemleri olan bir parti olarak görülüyor. Gerçi koalisyon ortağı olmayabilir. Ama Merz'in de hani bu kanada çok yakın değil ama benzer söylemleri zaman zaman daha yumuşak bir tonda da olsa var. Dolayısıyla Avrupa Birliği de birliğinin, birliğin durumunun sorgulanabileceği dediğim gibi bir döneme giriyoruz. Biz Aralık ayında yayınladığımız iki bin yirmi beş görünüm raporunda da aslında Avrupa'daki böyle bir dönemin yaşanabileceğinden bir miktar bahsetmiştik. Almanya seçimleri, şimdi Fransa'da da seçimler olacak. Belki Ukrayna'da da seçimler olacak. Yani çok Avrupa Birliği ile ilgili değil ama böyle bir atmosferin içerisindeyiz. Fakat işte piyasalar açısından bakıldığında likidite, düşük faiz ortamı çok önemli. Birçok riskin göz ardı edilmesine, ertelenmesine, halının altına süpürülmesine sebep oluyor. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam edecek olması bu anlamda bence hala Avrupa borsaları için destekleyicidir. Amerika'da da hani Avrupa'dan bahsetmişken oradan da bahsedelim. Trump'ın izlediği politikalar vesaire bunlar enflasyonist etkiler yaratacak. Fed'den belki artık faiz indirimi görmeyeceğiz. Ben o kanatta artık o görüşü savunuyorum. Hatta Fed'in faiz artırımlarının gündeme geleceğini düşünüyorum önümüzdeki aylarda. Ama şu an Amerika Kongresi'nde bekleyen bir yasa tasarısı var. Kurumlar vergisinin indirilmesiyle ilgili. Eğer bu olursa, yasalaşırsa Amerika borsalarında çok ciddi anlamda pozitif tarafta destekler. Dolayısıyla hem Avrupa'da hem Amerika'daki bu görünüm bizim açımızdan da en azından negatif olmaması nedeniyle bir destekleyici unsurdur ama işte içerideki baskı yaratan konuları, konu başlıklarını bir geride bırakmak gerekiyor tabii borsanın rahatlaması için.
Tabii bu bahsettiğiniz durumda e, yurt dışı piyasaların hareketliliğinin özellikle pozitif tarafta olma beklentisi yabancı yatırımcıların bizim borsamıza gelişiyle ilgili de bazı gecikmelere sebep olabilir. Hep bekliyoruz yabancı yatırımcılar nedeniyle.
Evet.
Ne dersiniz?
Bir şöyle çok büyük bir piyasa, yani tüm küresel piyasalardan bahsettiğimiz zaman tabii çok büyük paralardan bahsediyoruz.
Böyle bir olasılık olur mu?
Türkiye'nin buradaki ağırlığı yüzde bir bile olmadığı için M S C I Gelişen Ülkeler Endeksindeki ağırlığı özellikle F T S E endekslerinde biraz daha yüksek ama bize burada bir engel çok çıkmaz. Yabancı yatırımcı konusunda da biz birkaç haftadır bu konuya önem vererek konuşuyoruz. Onu da burada güncelleyelim son durumu. Şimdi geçen hafta Perşembe günü açıklanan Merkez Bankası'nın haftalık verilerinde on dört Şubat'ta sona eren hafta için yüz sekiz milyon dolar net yabancı alışı olduğu açıklandı. Hisse senedi tarafında. Tahviller tarafında da bir milyar doların üzerinde, bir buçuk milyar dolar civarında yanlış hatırlamıyorsam, hatta bir nokta sekiz milyar dolarlık bir para girişi tahvil tarafında da açıklandı. Hisse tarafına bakarsak son dört haftada yaklaşık dört yüz doksan milyon dolar para girişi olduğunu, bu dört haftanın üçünde para girişi olduğunu görüyoruz. Yarım milyar dolardan bahsediyorum. Yani yabancı geliyor Türkiye'ye, alıyor aslında ama işte madem yabancı alıyor niye borsa yükselmiyor sorusunun cevabını da daha önce vermiştik. Bir biriktirme dönemi içerisindeyiz. Agresif bir şekilde fiyatları yukarı çeke çeke değil, daha çok pasif alımlarla gelen satışları karşılayacak şekilde alımlar yapıyorlar.
Evet, teşekkür ediyoruz. İsterseniz biraz da bizi piyasaları etkileyecek haberlere, verilere bakalım. Bu hafta içinde önemli neler var veri olarak kısaca bahsederseniz seviniriz.
Evet, şimdi yurt içinde en önemli veri Cuma günü açıklanacak olan büyüme verisi. iki bin yirmi dördün son çeyreğine dair büyüme verisi açıklanacak. Biz hem çeyreksel hem yıllık bazda büyüme rakamları göreceğimizi düşünüyoruz ve iki çeyrek üst üste daralan Türkiye ekonomisinin üçüncü çeyrekte, yani sıralamada üçüncü çeyrek ama iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde tekrar büyümeye döneceğini düşünüyoruz. Ve iki bin yirmi dört yılının tamamına ilişkin büyüme verisi de yaklaşık yüzde üç civarında olacak. Bu anlamda önemli bir veri. Yurt dışında da Perşembe günü Amerika'da bu sefer büyüme verisi var. Cuma günü de çekirdek kişisel tüketim harcamalar verisi var. Amerika'da Fed'in enflasyon hedefini yüzde iki olarak belirlediği, politikalarını belirlerken önemli takip ettiği bir veri. yüzde iki, yıllık olarak yüzde iki nokta sekizden yüzde iki nokta altıya gerilemesi bekleniyor. Eğer olursa bu biraz böyle Fed'le ilgili bir iyimserlik yaratır. Ben yine de Fed'in artık bu yıl faiz indirmeyeceğini düşünüyorum ama bu çekirdek P C E verisi Cuma günü bir olumlu piyasa etkisi yaratma potansiyeli içeriyor. Onu da belirtmiş olayım.
Evet, Serhan Bey çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Yayınlarımızı beğenmenizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup web sitemizden de üyelik gerçekleştirirseniz bültenlerimize abone olabilirsiniz. Bunu tekrar hatırlatalım. Gelecek hafta görüşmek üzere. Bol kazançlı bir hafta diliyoruz.